Selamlar hepinize. 26.2 Yaması Solo Queue'ya neler getirdi videomuzda yeniden sizlerle birlikteyim. Ne yapıyoruz bu video serisinde? Bir önceki yamada gelen değişiklikler solo queue metasını nasıl etkilemiş, bunlara bir bakıyoruz ve solo queue tier listlerimizi buna göre düzenliyoruz. Bir sürü değişikliğimiz vardı tabii ki ama bu seferki bölümde sadece bu seferki bölüme has bir şekilde bir tık farklı bir şeyler yapacağım. Çünkü bu 2026 sezonunun ilk bölümü. O yüzden hem tier listlerimizi uzunca güncelleyeceğiz hem de yani bir sürü şeyi aslında sezon başında yerine oturtmanızı istiyorum. Yaklaşık da zaten patch geleli işte 4-5 gün falan oldu. Ama tabii ki patch'in dışında bir de yeni sezon metası da çok ciddi anlamda bize değişiklikler getirdi. Biraz onları da ikisini beraber değerlendirmek istiyorum. Hani bu bizim bir başlangıç noktamız olsun 2026 sezonu için. Devamında hafta hafta, daha doğrusu 2 haftada bir patch'ler geldiğinde bu şampiyonların seçim oranlarına, yasaklama oranlarına nasıl etki etmiş, onlara da bakacağız. Tabii ki ben size bazı infolar da vereceğim bunlar hakkında. Önce bir patch'i hatırlayalım, neler gelmişti, ne olmuştu diye. Aatrox'a bir hem jungle hem lane için bir buff gelmişti. Jungle için bir tık daha önemli bir buff'tı bu. Ashe'e çok küçük bir buff vardı. Gwen için orman nerf'ü vardı. Jayce için orman nerf'ü, Lillia için orman nerf'ü, Malphite için orman nerf'ü. İnanır mısınız, 50 tane orman nerf'ü vardı bu yamada. Master Yi için bir ufak orman buff'ı, Nunu için orman nerf'ü, Sivir için bir güçlenme eğrisi yavaşlatması vardı ama zaten Sivir çok iyi durumdaydı. Smolder için çok küçük bir nerf vardı. Çok etkileyeceğini düşünmüyorduk. Taliyah için bir orman buff'ı vardı. Bu benim beklediğim şekilde etkilememiş bu arada. Onu da söyleyeyim size solo queue için. Yani tabii ki oynanma oranında falan ciddi bir artış var şampiyon ama istediğim win rate'lere getirmemiş henüz şampiyonu. Varus için hem letality'si hem on hit'i için bir buff var ki Yamayı incelerken bununla alakalı şunu söylemiştim. AD carry Varus'u bufflamaya çalışırken top lane Varus'u kontrolden çıkartıyorlar diye. Nitekim öyle de olmuş. Ona da birazdan değineceğim. Viego için bir ufak jungle buff'ı var. Zed için jungle nerf'ü var. Gayda eşyamıza bir nerf gelmişti. 300 altınlık bir para artmıştı destek eşyalarımızdan. Normal beklenen bir nerf'tü bu. Fiend Hunter Bolt'sa AD carry'lerin ulti kullandıktan sonraki, yani işte Yunara'ların, Zeri'lerin falan kullandığı item'a bir ufak buff vardı. Hex Optics'e buff gelmişti bir de menzille alakalı çalışan şampiyonlarımıza. Bunun da aslında solo queue'daki etkilerini görmüşüz. Şimdi bu haftaki bölümü özel. Bu hafta sadece şampiyonların tier listlerine bakacağız. Yani bunlar aslında benim oluşturduğum tier listler. Tabii ki bunlarda win rate'lerin, pick rate'lerin falan etkisi var. Ama önümüzdeki haftalarda tekrardan şampiyonları seçim oranları falan nasıl artmış onlara bakacağız. Her şampiyonu inceleyeceğiz tekrardan. Ama ilk olarak top lane tier listimizle başlayalım. Top lane tier listimizde önceki sezonlardan farklı olarak göreceğiniz bazı şeyler var. Birkaç şampiyona burada değinmek istiyorum. Şimdi bir kere yıl değişiminde zaten Hani daha çok top lane'ler birebir kalsın, daha fazla experience alsın gibi bir değişiklik oldu. Tabii bu da otomatik olarak Fiora gibi, Singed gibi, Urgot gibi şampiyonların gücünü arttırdı. Bu kaçınılmaz bir sondu zaten. Yani bu şampiyonlar 1v1 kalacaktı. Okey. Bunu bekliyorduk. Fakat öte yandan belli başlı bazı tankların da Ornn gibi, Sion gibi, belki Shen gibi şampiyonların da koridordaki kuvvetini artırdı. Neden? Çünkü koridorda kalarak bu şampiyonlar özellikle işte Ornn tabii burada ekstrem bir örnek eşyada dövdüğü için ama fazladan level ve level'ları erkenden alabilmek çok etki ediyor tanklara. Hani bu değişiklikler sezonun başında gelen değişikliklerdi. 26.2 değil 26.1'de gelen değişikliklerdi. Tabii bir de işte bir şampiyonumuz daha var ki S tier'de daha önce uzun süredir burada olmayan Gangplank. O da tamamen sezon başında gelen işte can biçen değişiklikleri, crit eşyalarına daha çok erişiminin olması falan gibi etmenler. Fakat bu yamada üste çıkan bir şampiyonumuz var bu yamada. Varus. Varus son yamada aldığı buff'la beraber ki hem Deshanok'a bir buff getirdiler ama aynı zamanda W'suna da yani on hit hasarına da bir buff getirdiler. Bu zaten top lane'de iyi durumda olan Varus'un çıldırmasına sebep oldu. Varus şu an inanılmaz bir seçim oranına ve inanılmaz bir yasaklama oranına sahip solo queue'da. Ve aynı build'de, yani top lane'de oynadığınız aynı build'de bot lane'de de oynayabiliyorsunuz aynı haliyle. Nedir bu eşya dizilimi top lane'deki? Aslında bir on hit AP build'i Varus'un. Yeni sezonda gelen Dusk and Dawn eşyasıyla beraber, gündüz ve gece eşyasıyla beraber çok ciddi bir sinerji yakaladı aslında Varus. Ve Varus için şöyle bir pencere var. Şimdi size anlatayım nasıl yapıldığını da bunun. Varus oynuyorsunuz, tamam mı? Saldırıya devam rünüyle oynuyorsunuz. Ve Dusk and Dawn'u aldığınız anda şöyle bir pencereniz oluyor elinizde. Rakibinize E attınız, tamam mı? Hafif bir hasar verdiniz, slowladınız. Dusk and Dawn'un pırıltı pasifini çalıştıracak noktaya geliyorsunuz. Bir sonraki otomatik saldırınız 2 sayılıyor. Çift sayıldığı için Press the Attack'ınız da çift stackleniyor. W'nuz da çift stackleniyor. Sonra bir oto daha yapıyorsunuz. Yani adamı bir kere yavaşlatıyorsunuz. İki tane otomatik saldırı yapıyorsunuz. Çok basit bir takas paterni aslında. İki otomatik saldırı yaptık. Hop, ne oldu? Saldırıya devam. Tetiklendi. W pasifimiz stacklendi. Tamamen stackledik onu. Sonra W'nun aktif kısmına basıyorsunuz ve Q atıyorsunuz. Bu kadar. Takas paterniniz bu kadar. Bir saniye sürüyor takası yapmanız. Bir yarı can falan vuruyorsunuz direkt millete. Şimdi bu tutturursanız tabii ki. Şimdi bu zaten başlı başına acayip bir takas paterni. Bir de menzillisiniz abi. Zaten top lane'de menzilli bir şampiyon oynayabilmek çok değerli. Hani tek yaşayabileceğiniz problem gank yemek olabilir bu eşleşmelerde. Ama bunları yaptığınız zaman Varus çıldırıyor. Ve şu anda da zaten çıldırmış durumda. Yani solo queue'daki win rate'i de, pick rate'i de, ban rate'i de her şeyle kontrolden çıkmış durumda Varus. O yüzden benim size önerebileceğim, nerflenene kadar istifade edin bundan. Çünkü nerflenmeme ihtimali yok top lane Varus. Ben bunu yama notları geldiğinde incelerken de söylemiştim. Hani Varus çıldıracak diye. Bu şart. Bu kaçınılmaz bir durum yani. Mecbur böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok.
Oynanacak yani. Bu böyle devam. Öte yandan A tier, A plus tier'inde de bir sürü şampiyonumuz var. Bunlar da yeni sezonla beraber işte bazıları Dusk and Dawn sayesinde yerleri güçlendi falan filan ama bir kişiye daha değinmek istiyorum. Kayle. Kayle biliyorsunuz ben hani benim kanalı takip edenler bilirler. Takip etmiyorsanız takip etmenizi tavsiye ederim. Size çok faydası olur. Benim de işime gelir tabii ki takip etmeniz. Ben Kayle'ı hiç seven bir adam değilim. Çünkü takıma katkısı çok düşük bir şampiyon. Ve oyuna da çok geç katılıyor. Fakat top lane'de şu anda fazladan experience alabildiğiniz için, experience akışında öne geçtiğiniz için Kayle'la işler iyi gitmese bile bir şekilde 18'e geliyorsunuz abi. Şey 16. level'a geliyorsunuz. Yani 18'e de geliyorsunuz çoğu zaman da. Bir şekilde o pasif stacklerinize, o range halinize, o güçlü halinize ulaşıyorsunuz Kayle'la. O yüzden Kayle'ı da oynanabilirler grubuna dahil ettim bu sezon için. Ha şart değil, oynamak zorunda değilsiniz kesinlikle. Ben olsam sizin yerinizde bu arada top lane olsam Varus oynarım Kayle oynayacağıma. Çünkü oyun her dakikasında çok daha güçlü ve late game'de de benzer bir etki yapabiliyorsunuz. Ama çok seviyorsanız şu anda Kayle eskisine kıyasla daha iyi oynanabilir durumda. Şimdi durdurup bu arada bu tier list'in fotoğrafını falan da çekebilirsiniz. Şu anda solo queue'daki durumları bu şekilde aslında şampiyonların. Bunda tabii ki pick rate'lerinin ve win rate'lerinin de etkileri var. Bence A tier ve üzerindeki her şey oynanabilir durumda. Ama yani diğerlerine de oynayacağım diyorsanız illa tabii ki bir şey diyemem ama gidip de K'Sante falan oynamayın bu yamada diyebilirim. Şimdi geçelim jungle'a. Jungle'da nasıl bir meta var? Aslında bu patch'te jungle'da çok şey değişti. Yani işte Aatrox buff'ı, Taliyah buff'ı, Master Yi buff'ı falan ama bunlar Master Yi dışında bence tier list'te çok fazla kıpraştırmadılar şampiyonları. Fakat sezon arasındaki değişimden sonra, yani oradaki değişimde fark ettiyseniz S ve A tier'de geçen yıllara kıyasla çok farklı bir grup var. Çok farklı bir grup. Şimdi A plus ve S'tekileri şampiyonlar niye buradalar ondan bir bahsedelim. Ekko ve Diana'nın ana sebebi gece ve gündüz ve geceyi müthiş kullanıyor olmaları. Müthiş kullanıyor ikisi de. Ve iyi scale oluyorlar ve karşınıza gelebilecek başka assassinlere karşı da belli oranda dirençliler. Tamam, bu cepte. Ivern niye bu durumda? Ivern de aslında bot lane'deki desteklerin kullandığı yeni bir eşya diziliminden dolayı burada. Yani belki manalı kısmı kullanmayabilirsiniz, belki mana eşyasını kullanmayabilirsiniz ama Echoes of Helia, Helia'nın yankıları bu sezon çok fazla iyileştirmeye başladı. Ama combat'ın içinde kalmanızla, Ivern zaten birilerine kalkan atarak çıkardığı Daisy ile falan combat'ın içinde kalıyor. O yüzden Helia'nın yankılarıyla da inanılmaz bir iyileştirme sağlayabiliyorsunuz Ivern'e. Çok fazla hayatta tutuyorsunuz milleti. Bir de bir artı daha var. Bu sezon AD carry'ler daha fazla paraya sahipler. O yüzden daha fazla eşyaya, o yüzden daha fazla hasara sahipler. Ama AD carry'lerin hayatta kalmasını güçlendiren bir şey olmadı. Yani o fazladan parayla veya fazladan eşya slotuyla defans almıyor AD carry'ler. Siz Ivern olarak AD carry'nin o defans problemini çözüyorsunuz. O yüzden değerli.
Şimdi burada iki şampiyona daha değinmek istiyorum. A Plus'takilerden. Biri Rammus, diğeri Rengar. Şimdi Rengar niye bu kadar yükseldi? Rengar biliyorsunuz normalde solo queue'da yüksek elo hariç, yüksek elo'da gerçekten çok iyi Rengar oyuncuları var ve hakikaten oynamayı çok iyi biliyorlar şampiyonu ve domine ediyorlar oyunları. Fakat bunun dışında Rengar hiçbir zaman yüksek win rate'li bir şampiyon olmadı. Hep böyle 48-49 civarına takıldı. Bu sezon win rate'i %52 civarında Rengar'ın. Bunun sebebi bu sezonun başında gelen lethality eşyalarına gelen değişiklik. Şimdi birincisi şeye gelen değişiklik. O Umbra kılıcına gelen değişiklik. Artık daha az totem kesmenize ama birilerini kesmeye çalıştığınızda, yani adamlara düşürmeye çalıştığınızda özellikle görüşten çıkabiliyorsanız çok ciddi bir hasar kaynağı oluyor sizin için. Ki aynı hasar kuvvetini Kha'Zix için de sağlıyor. İkincisi Bastion Breaker denilen eşya. Yani bir şampiyonu kestikten sonra letality'nize göre binalara fazla vurmanızı sağlayan eşya. Bunun tabii şöyle bir artısı var. Bir assassin şampiyonuyla sağa solu ganklemek daha kolay. Hasarınız da daha fazla. Ama özellikle yan koridordaki bir şampiyonu kestiğiniz zaman bunu çok hızlı bir şekilde göreve de çevirebiliyorsunuz. Yani kuleyi komple yıkmasanız bile barikatlardan falan da çok fazla altın toplayabildiğiniz için Rengar bu sezon güç kazanmış durumda. Şimdi Kha'Zix de benzer bir güç kazandı ama Kha'Zix zaten iyi durumdaydı. O yüzden ona değinmiyorum. İkinci değineceğim şampiyon ise Rammus. Rammus ne oldu da buralara geldi? Rammus için, şimdi bir kere Rammus'un kullandığı eşyaların birçoğu bufflandı zaten. Başta gün ateşi pelerini. Fakat bir yeni eşya geldi ki oyuna. Tank Sitera diye adlandırıyoruz zaten biz aslında bu eşyayı. Rammus için, aslında Rammus gibi başka şampiyonlar için de, yani aktif olarak kendi defanslarını yükseltebilen şampiyonlar için muazzam bir eşya. Çünkü defanslarınız yüksekken eşyadan aldığınız iyileştirme de artıyor. Ve Rammus bunu W'suyla çok rahat sağlayabildiği için, artı biraz da oyunun metası da buna olanak sağladı. Yani mesela tamamen tanka tank eşleşmeler olsa Rammus bu kadar kuvvetli olmayacak. Ama bakın Rammus'tan başka bir tank yok A Plus'ta. Hani Zac'i burada belki biraz dahil edebiliriz ama Zac de tam bir tank tipi tank, yani hasarı tamamen tutan bir tank değil. Hasarı yiyen, iyileştiren tipte bir tank. Farklı bir tip tank yani. Fakat zaten başka bir tank yok. Yani tanka tank eşleşmesi de yok ortada. İkincisi, şimdi Assassin'ler güçlü. Evet, hani Kha'Zix, Rengar'dan bahsettik ama şimdi Diana ve Ekko'ya karşı falan da kullanabiliyorsunuz Rammus'u. O yüzden şampiyonluğu gelen değişikliklerle beraber Rammus'la beraber yükseldi. Bütün sezonun değişiklikleriyle beraber. O yüzden onu da A Plus'ta yerleştirdim. Yine top lane tier listinde olduğu gibi buranın da fotoğrafını çekip kullanabilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Yine A'dan S'e kadar hepsi kullanılabilir durumda. A biraz daha kalabalık burada ama ben sizin yerinizde olsam A ile hiç oyalanmam. S'teki 3 şampiyon bu arada çok fazla. Haydi haydi işinize yeter ama araya da 1-2 AD alternatif sıkıştırayım diyorsanız Kha'Zix, Rek'Sai, Rengar, Volibear, belki bunları sıkıştırabilirsiniz. Bu arada Volibear için de aynı Dusk and Dawn durumu geçerli. Gündüz ve geceyi çok iyi kullanıyor. O yüzden yukarıda diyorum ve hop mid lane'e geçelim.
Mid lane'de ne olmuş diye. Mid lane'in S tier'i biraz az kalabalık bu sezon. Ve buradaki değişimler aslında diğer bu son yamada 26.2 yamasında bu arada mid lane'e neredeyse hiç dokunulmadı. Fakat sezondaki değişikliklerin bazıları çok etkiledi. Neydi bu sezonda gelen değişiklikler? Mid lane görevi artı Home Guard buff'ının sürekli baştan sona aktif olması. Tabi Home Guard buff'ının baştan sona aktif olması ne demek? Sık sık siz üsse dönüp küçük küçük parçalar, itemlar alıp tekrardan lane'inize hızlı dönebiliyorsunuz. Fakat bu tabi şuna da sebep oluyor bir artı nokta olarak. Koridordan çıktığınızda da, yani sağa sola git, ben bot lane'e ganklemeye gidiyorum. Gankledim. Koridora geri dönüşüm de hızlı. O yüzden bu sezon aslında tematik olarak koridordan çıkıp sağa sola etki edebilen şampiyonların gücünü arttırdı. Ama aynı zamanda rakibi koridordan çıkartmayan şampiyonların da gücünü arttırdı. O yüzden Anivia şu an S tier'de. Anivia'nın işi rakibi koridordan çıkartmamak. Basit bir mantık aslında. Keza Jungle tier listindeki Diana ve Ekko ne yazık ki Dusk and Dawn sayesinde yine buradalar. Yani buraya yerleştiler onlar, çakılılar. Base'e hızlı dönmekten ve sürekli parça almaktan bahsetmiştik. Erken oyunu çok zayıf olan ama oraları atlatmak için sürekli item almak zorunda olan Kassadin mesela yükselmiş durumda. Varus son yamada gelen buff'tan sonra çıldırmış durumda. Fakat konsepti anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yani Anivia, Xerath, Swain, Vel'Koz gibi rakibi koridora kitleyen ya da Akshan, Ahri, Twisted Fate, Talon gibi sağa sola çok rahat etki edip hızlı gelmek isteyen şampiyonlar meta. Şu an bunun metasındayız. Oyun bu. Tabii ki diğer şampiyonlar içerisinde işte mesela Galio da sağa sola gitmeyi sevebilir. Atıyorum mesela Hwei'yi koridora kitlemeyi sevebilir. Ama bu şampiyonlar bu sezon yeni gelen eşyalardan ya da sezonda gelen bufflardan diğerleri kadar fayda sağlayamadılar. Bu listedeki özel şampiyonlarımızdan bir tanesi Ryze. Ryze'ın win rate'i solo queue'da çok düşük. Fakat bence Ryze şu anda oyundaki en iyi top mid lane şampiyonu. Hem solo queue hem pro play için. Fakat Ryze oynamak solo queue'da çok kolay değil. Pro play'de daha kolay Ryze oynamak, öyle söyleyeyim size. Çünkü yanınızdaki jungler eğer sizle oynayabilirse o zaman Ryze'ın hem erken oyunda kurabildiği bir kuvvet var, hem orta oyunu çok güçlü, hem de sağa sola etki edebiliyor. Yani bu saydığımız şampiyonların bütün özelliklerini aynı anda tek başına barındırabiliyor Ryze. O yüzden çok değerli ki geçmişte bizim tier listlerimizde Ryze aslında oynamayın tierinde bir şampiyondu mid lane için. O etkiyi gösteremiyordunuz çoğu zaman. Fakat bu sezon A'ya kadar çıkarttım. Benim gözümde S bu arada. A'ya kadar çıkartmamın sebebi win rate'inin çok düşük olması. Çünkü millet bilmiyor nasıl oynayacağını. Ama eğer ki siz çok iyi bir Ryze oyuncusuysanız ve hatta bir yanınızda duonuz varsa kesinlikle oynayabilirsiniz. O zaman sizin için S tier'dir o şampiyon.
Fakat diğer grup bence bu şekilde. Dusk and Dawn'a bir nerf gelirse Ekko ve Diana'nın buralardan düştüğünü görebiliriz. Homeguard'a bir nerf gelirse Kassadin'in biraz geri yere düştüğünü görebiliriz. Ama genel olarak mid lane metası bence çok sağlıklı durumda. Mid lane'in de A tier'i çok kalabalık. Bu arada A tier'deki şampiyonların hepsi de bence okey durumdalar. Hepsi oynanabilir durumdalar. Yani jungle'daki gibi A artıya ve S'e sadık kalın demiyorum. Burası daha özgür bir yer. Burada counter pick atabildiğiniz zaman A'dakiler de çok değerli oluyor diyorum. Ve hemen bot lane'e geçiyorum. Bot lane'de son yamamızda bir şeyler değişti. Bazı yer değişiklikleri oldu. Bazı şampiyonlar yükseldiler, düşenler oldu ama bot lane'deki ana tema sezon başında değişti. Yani 26.1 yamasında çok şey oynadı bot lane'de. Bot lane görevi size direkt olarak bir para veriyor. Botunuzu item slotu kaplamaktan çıkartıyor ve siz daha fazla eşya ile oynayabiliyorsunuz. Artı görevi tamamladıktan sonra aldığınız minyonlardan daha fazla gold alıyorsunuz. Şimdi bu ne demek? Fazla item slotu, fazla gold bir büyücünün rüyasıdır bu arada. Zaten bu sezon mid bot lane'deki büyücüler çok iyiler. Ki o yüzden S tier'de 2 tane büyücümüz var. A Plus'ta büyücümüz var. A tier'de her yerde var zaten. Yani bunları da çeşitli çeşitli kategorilendirdim. Aslında siz tamamen zevkinize göre kullanabilirsiniz. Yani ben işte daha kısa menzilli olayım, fight'ın göbeğinde olayım, Swain oyunu okey. Ben lane iteyim, etliye sütlüye karışmayayım, kulelere falan vururum, Ziggs oyunu okey. Ben herkese outscale edeyim, Veigar oyunu okey. Ben lane'de baskı kurmak istiyorum. Sürekli adamı rahatsız etmek istiyorum. Brand oyunu okey. Bunların hepsi okey. Hepsi okey bunların. O yüzden bot lane'de böyle bir sağlıklı durum var şu anda. Öte yandan bu yamada gelen bazı buff'larımızdan dolayı, yani Hex Optics'e gelen buff, eşya buff'ı mesela veya Fiend Hunter'a gelen buff. Mesela bence Hex Optics'e gelen buff daha güçlüydü ve item'ın ben hatta şunu söylemiştim. Bonus verdikleri 5 AD'sini geri alacaklar diye. Çünkü Hex Optics'i çok iyi kullanan şampiyonlar var. Jinx, Twitch gibi. Belki hatta bir noktada Crit Kog'Maw falan oynamak isterseniz de gerek yok yani onlara. Bunları iyi kullanıyorlar ve yükseldiler. Bunlar bu yamada yükseldi. Ashe aldığı buff'la beraber yükseldi. Zaten aslında geçen yıl S'ti. Bu yıla girerken S değildi. Aldığı buff tekrardan onu S'e çıkarttı ama. Onu söyleyebilirim. Burada biraz önceki sezonlardan farklı olan, yani bir grup benzer. Yani işte Jinx, Ashe, MF'in yüksekte olması falan benzer. Fakat Varus A Plus'a çıktı. Varus yıllardır A Plus değil. Varus hatta uzun süredir solo queue'da %46 falan win rate'e sahipti. Çünkü Pro Play'de özellikle zırh deşme Varus çok fazla kullanılıyor. Fakat solo queue'daki performansı o kadar kötüydü ki şampiyonun. Hep işte insanlar 10 hit oynasın, Varus'un daha çok W'suyla hani auto atak yapsınlar falan diye yalandan W bufflanıyordu arada sürekli. Fakat öyle bir noktaya geldik ki artık. Zaten top lane'de çıldırmış durumda. Hani gördünüz zaten win rate'i falan filan. Fakat bot lane'e de o kadar fazla bufflanmış hale geldik. Top'taki build'i bot lane'de de oynayabiliyorsunuz. Orada da güçlü ve Lethality Varus'a da buff geldiği için bu yamada o da çok güçlü. O yüzden Varus da uzun süre sonra İlk kez yukarılara kadar tırmandı ve ben şu anda çok iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Yani hatta şöyle söyleyeyim. Oyuna girdiniz solo queue'da takımınızdaki oyunculardan top lane ya da AD carry'niz Varus göstermiyorsa Varus'u banlayın. O kadar söyleyeyim size. Ama bu sezon bence AD carry için çok sağlıklı bir sezon. Çünkü her tür alternatif var. Yani uzun menzilli var, kısa menzilli var. İşte Nilah mesela çok iyi durumda. Nilah'ın mesela bu kadar iyi durumda olmasının ana sebebi para görevi. Çünkü Nilah zaten pasifle bir de experience fazladan alıyor. Şampiyon hem experience'da hem parada önde bir şey oluyor. Saçma bir şey oluyor yani ortamda. O yüzden çok iyi bir scaling'i var. Büyücüler var. Yasuo var bir kere abi. Yasuo mesela bot lane'de hakikaten çok iyi durumda. Support alternatifleri de çok iyi olduğu için yani birazdan şimdi support tier list'ine de değineceğiz. Enchanter, Tank, Engage her şey var şu anda support'ta da. O yüzden ben bot lane metasını çok sağlıklı buluyorum şu an için. Her şeyi oynayabilirsiniz. A tier'deki şampiyonlar kesinlikle kötü değil. Sadece diğerlerine kıyasla biraz daha az fayda sağlamış şampiyonlar. Ama A tier'dekileri de gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz AD carry'mizde dedik. Ve support'a geçtik. Support'un da S tier'i biraz daha az kalabalık geçtiğimiz sezonlara kıyasla. Önce bu S tier'deki 4 şampiyondan bahsedeyim. Niye bunların 4'ü S tier diye. Blitzcrank eşya değişimleri çok yaradı ama Blitzcrank arada da buff aldı. Yeni sezona geçmeden önce de 2 tane falan buff aldı Blitzcrank. Bunun çok büyük etkisi var. Artı yeni eşyalar falan filan. Bir de oyunda daha çok Enchanter var şu an. Blitzcrank Enchanter'ları kontrollemek için kullanılan bir şampiyon. Oynayacağınız pencerede daha çok Blitzcrank. O yüzden Blitzcrank S tier'de. Güzel. Braum niye S tier'de? Engage desteklerine çok güzel eşyalar geldi. Engage desteklerini oynamayı seviyor millet. Braum anti-engage bir şampiyon. Onlara karşı çok iyi durumda. Ve o eşyalar aynı zamanda Braum'a da gelmiş oldu. Aynı eşyaları kullanabiliyorsunuz Braum'da da. O yüzden Braum da dolaylı yoldan güçlendi. Leona niye burada? Engage destek eşyalarından bahsetmiştik. Leona zaten bunlardan çok fayda sağlıyor ama aynı zamanda Rammus'un yaşadığı Tank Sterak buff'ını Leona da çok hissediyor. Çok rahat bir şekilde özellikle Leona ile mesela erkenden kill aldığınızda kendiniz oyunu taşımaya başlıyorsunuz. Çünkü ölmüyorsunuz abi. Ölmediğiniz için her yerde birilerinin üstüne gidip yakalayabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir artı. Nami niye burada? Aslında Nami zaten uzun süredir buralarda olan bir şampiyondu. Fakat onun da çok sevdiği, geçmişte eskisine kıyasla daha az kullandığı Echoes of Helia, Helia'nın yankıları eşyası bufflandı. İyileştirme anlamında ve daha iyi bir duruma geldi. O yüzden bu sezon Nami de bol bol kullanabiliyor bunu. Fakat diğer gruplarda bazı değişiklikler var. Mesela büyücü destekler eskisinden biraz daha güçsüz şu anda. Fakat bunun yerine Enchanter'lar daha güçlü. Enchanter'lar özellikle mesela Sona'nın çok ciddi bir win rate artışı var ama ben hala Sona oynamanızı tavsiye etmiyorum. Fakat yeni bir eşya dizilimi ortaya çıktı. Çünkü yeni bir eşya geldi oyuna.
Yeni bir gözyaşı eşyamız var oyunda. Supportlar için kullanılıyor. Combat'ta kaldığınız zaman etrafınızı iyileştiriyorsunuz eşyayla. Güzel. Bunu Helia'nın yankılarıyla birleştirdiğiniz anda eğer ki rakibe de vurabiliyorsanız inanılmaz bir iyileştirme sağlıyorsunuz. Sürekli birileri iyileşiyor abi. Şimdi ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu eşya dizilimini abi büyücü desteklerde kullanıyor. Yani Zyra, Zilean, Brand. Niye bunlar kullanıyorlar peki? Çünkü eşyanın çalışma koşulu, yani o gözyaşı eşyasının çalışma koşulu combat'ta olmanız sizin. Combat'ta böyle oluyorsunuz. Çünkü aradan çiçek tıklıyor, yok Brand'in yakması, bir şey sekiyor falan. Combat'tasınız sürekli. Sürekli iyileştiriyorsunuz. Sürekli iyileştirip aynı zamanda hasar verdiğiniz için sürekli Helia'nın yankılarından da bir iyileştirme alabiliyorsunuz. Ve inanılmaz bir eşya kombosu var şu anda. Bu ikili çok güçlü bir eşya kombosu. Bir sürü şampiyonda da tavsiye edebilirim bu arada bu ikiliyi. Fakat şuna aldanmayın. Hani ben bu ikiliyi aldım, yanımdaki adamları öldürmem değil hala. Öyle değil o. Evet, düşündüğünüzden çok daha fazla iyileştiriyorsunuz ama sizi bir Soraka yapmıyor bu. Öyle oynamaya çalışmayın. Hala işte mesela Zyra oynuyorsunuz diyelim. İyi pozisyon almaya, düşmanı peel'lamaya, işte çiçeklerle yetenek bloklamaya falan hala özen gösterin. Bunları yaptığınızda evet hasar anlamında eskisinden daha düşüksünüz fakat öyle bir iyileştirme sağlıyorsunuz ki yanınızdaki AD carry daha çok vuruyor. Ivern'e ne demiştim ben Ivern için? Evet, AD carry'leriniz daha çok vuruyor ama hayatta kalma becerileri artmadı. Bunu siz sağlıyorsunuz. Aynı Ivern'de olduğu gibi aynı konseptle bunu siz sağlıyorsunuz ve bunu bir büyücü şampiyonla da yapabiliyor olmak bence desteklere çok büyük bir özgürlük sağladı bu sezon diyorum ve destek tier listiyle de sizi baş başa bırakıyorum. Videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bu arada bu böyleydi. Diğer bölümlerde şampiyonların win rate'leri, pick rate'leri falan ne kadar artmış, ne kadar yükselmiş onlara her seferinde değineceğim. Bakacağız onlara da. Sadece bu sezonun başlangıcı olduğu için bir baz noktamız olsun istedim. Yani bir temel tier listemiz olsun. Buradan nereye gideceğiz, sezon içerisinde nereye gideceğiz onları görün istedim. O yüzden bu haftalık, yani bu patch'lik böyle yaptım videoyu. Teşekkür ederim geldiğiniz ve izlediğiniz için. Gelmişken abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz çok önemli. YouTube'daki YouTube algoritmasını yenmenin en iyi yolu, en iyi koşulu bu. Bol bol like'ınızı alırım. Teşekkürler izlediğiniz için. Umarım solo queue'daki maceralarınızda size de çok faydası olur bu videonun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.